Plağın yivlerindeki müziği okumak için onu parçalara dönüştürür ve elektriğe çarpar. Pikap müziği bir plağın yivlerine iğnesini dokundurarak okur. Aslında bir pikapın temel amacı plağın yivleri içindeki mikroskobik tepe ve vadileri elektriğe dönüştürmektir. Elektrik bir yükseltici yardımıyla yükseltilip hoparlör tarafından müziğe dönüştürülür. İğne için bir kaydın yivlerini okumak, mikroskobik tepeciklerin üzerinde yaklaşık bir kilometrenin üzerinde yolculuk yapmak gibidir. İğne plak yivi üzerindeyken inanılmaz bir hızla devamlı olarak döner. İğne yivlerdeki desenleri elektriğe dönüştürmek için konumunu saniyede on sekiz bin kez değiştirir. Peki, bu nasıl çalışır? Pikap, bir plak, pikap motoru, ses kolu ve okuyucu başlık. Algılayıcı kartuş. Bu da bir plağın yivlerini elektriğe çeviren şey. Önce pikabı çalıştırıp plağı döndüreceğiz. Kartuşun iğnesini yerleştirdiğimizde yüzeyi kaplayan sarmal yivi takip eder. Plağın her iki yanındaki yivler yaklaşık yarım kilometre uzunluğundadır. Plağın dönmeye başlamasına itibaren yivler öylece duruyor gibi görünen iğnenin altında kayıverir. Ancak yivler pürüzsüz olmaktan uzaktır ve iğne de kuşkusuz öylece durduğu gibi durmaz. Plağın yüzeyi küçük tepeler ve vadilerle doldurulmuştur. Bir kıyaslama yapacak olursak, kimi tümsekler insan saçından üç bin beş yüz kez daha incedir. Küçük tepe ve vadiler plağa sıkıştırılmış olan müziği temsil eder. Ve bu yumru ve tümsekleri elektriğe çevirmek de pikabın işidir. Algılayıcı kartuş her şeyin gerçekleştiği yerdedir. Bunu nasıl işlediğini gerçekten bilmek için tek bir yol var. Parçalara ayırmak. İğne iki parçadan oluşur. Manivela ve en sonundaki sivri ucu.
Bir mıknatıs, bakır bobinler ve iletkenler. Plak dönerken sivri uç yivlerin üzerindeki tepe ve vadileri sürekli takip eder. Sivri uç inanılmaz derecede meşguldür. Yukarı, aşağı, sağa ve sola olmak üzere saniyede on sekiz bin kez konumunu değiştirir. Kartuş bu inişli çıkışlı gezintiyi elektriğe dönüştürür. Nasıl? Sivri uç manivelaya iliştirilmiş ve kendini her bir yöne zıplatan bir mıknatısla gidip gelir. Ve bu aslında sürecin başlangıcıdır. Bir mıknatıs manyetik bir alan yayar. Mıknatıs hareket ettiği zaman manyetik alanda onunla beraber hareket eder. Müziği temsil eden yivlerdeki minik vadi ve tepeler hareketli bir manyetik alana dönüştürülür. Bir sonraki aşama tüm bu hareketin bakır bobinlerin bulunduğu yerde elektriğe dönüştürülmesi. Doğal bir süreçte gerçekleşen bu elektromanyetik olgu için teşekkür ediyoruz. Yani indüksiyon. Bir bakır bobin manyetik alana girdiğinde ikisinden biri diğeriyle ilişkiye geçip bakır bobinde görülen elektrik akımına sebep olur. Manyetik alanda görünen bu hareketlilik kartuş bobinlerinde bir elektrik akımının gözlenmesine sebep olur. Elektrik akımı plak yivlerindeki vadi ve tepeciklerin elektriksel ifadesidir. Müziğin elektriksel bir sunumu. Pikap üzerine düşen görevi yerine getirdi. Şimdi ise elektrik akımı yükseltilip hoparlöre iletiliyor. Pikap hassas bir virtüözdür. İnsan saçından tam üç bin beş yüz kez daha küçük olan bu vadi ve tepecikleri manyetik olguyu ustalıkla kullanarak deşifre eder. Bir plakta sıkıştırılmış olan müziğin okunması için minik vadi ve tepecikler elektriğe dönüştürülür. Kusursuz bir gösteriydi. Harikulade.